Bugün size Panço'dan iki parça ürün tanıtacağım. Skinny pantolon ve pul desenli tişört. Özellikle bayram ve özel günlerde tercih edebileceğiniz modeller. Pantolon tamamen çiçek baskılı, son dönemlerin en güzel trendlerinden bir tanesi. Dar kesimdir. Çok az elastan içinde bulundurur. Çok özel bir düğmesi var. Bu düğme aynı zamanda tişörtte de kombin, aynı koleksiyona ait. Beli ayarlanabilir. Kızınızın beline göre istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. %70 oranında pamukludur. Son derece ince ve hafif bir üründür. Yazın çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Arkasındaki cepleri, iki tane cep detayı bulunmaktadır. Bu pantolonla önü tamamen pullarla işlenmiş bu kelebek desenli tişörtü kombinleyebilirsiniz. %100 pamuklu kumaştan üretilmiştir. Kolları balon detaylıdır. Tişörte ayrı bir hava katmaktadır. Kızınız için seçebileceğiniz çok güzel bir kombin.